Ne saçma. Kapı çocuktan sen. Acaba. Çocuklar da kedi gitmezlermiş. Vallahi sever. Ama ben çok seviyorum. Gördün mü anne? Bunu kızım var. Ben yapıyormuş. Tamam mı? Sıcak mı anneciğim? Ya soğuyor. Siz tutuyorsun. Değil mi anne? Kokuyorum ben. Şişem var mı? Ben sakın hiç git anne. Asil ben kuyruk uyumuçtur sen ya. Tabii ki. Anne tutuyorsun olmuş. Annem arkadaşlar. Yani de çok günay. Öyle tam soğuyor. Ben de daha ben annem olduğu için ben geldik çocuk. Ama ben seni çok seviyorum anne. Allah affetmesin. Annem söyledi. Ben seni yerim. Annem ay bir şey olmuş. <coughs> Annem de hasta. Mavi ne dedin sen ona? Bunu kızı çiş yapma tamam mı? Sıçtım buradayım ben buradayım kala. Öğrenmek istedim. Sesim ne oldu? Kas karnı gelecek mi sen? Aç kalkıyor olmuş. Bak şayet. Ay Aslı. Oğlu kardeşim balıklar.